Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu alel meb'usi rahmeten lil alemin. Seyyidi Ebil Kasım Muhammedin aleyhisselam. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, ya Rabbi kalbimizden küfre, şirke, şikaka, nifaka müsaade etme ya Rabbi. Sevdiğin kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi merhamet ettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Dünya ve ahiretin bütün korkularından, endişelerden bizleri uzak eyle ya Rabbi. Seni seven ve senin yolundan gidenlerden eyle. Hatalarımız var, kusurumuz var. Ölümlü bir dünyanın yolcularıyız bizler. Bunun farkındayız ya Rabbi. Ama nefis işte. İnsanı bazen kandırıyor, aldatıyor, oyuna getiriyor. Ya Rabbi oyuna gelmemeyi nasip eyle. Sevgili Peygamberin yolundan bizi ayırma ya Rabbi. Dehşetli günde, zor günde, çetin günde bizi gölgelenmiş olan Allah'ın sevdiklerinin beraberinde bulundukları o cennete ve cennetül mevaya ve Firdevs'e, Firdevs-i Ala'ya bizi kereminle, lütfunla ya Rabbi misafir eyle. Ya Rabbi sevdiklerimizle bizi orada beraber eyle. Peygamberlerle, sıddıklarla, sadıklarla, şehitlerle bizleri haşr eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Bugün vefat eden bir hacı teyzem vardı. Ya, bilirim 90 yaşında Ankara'da. Efendim hayatı boyunca iman, ihlas, zikir, samimiyet, teheccüd namazı, her onu gördüğümde elinde tesbih çekerdi. O da bu hastalıktan vefat etti. Allah'ım ona da rahmet eyle. Mekanı cennet eyle. Vefat etmiş bütün ölülere, bütün kardeşlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet eyle. Onlara güzel muamele eyle ya Rabbi. Keremin çok senin ya Rabbi. Diledin mi bütün musibetleri, kaza, bela, hastalıkları kaldırırsın. İsmi Azam hürmetine öyle tecelli buyur ya Rabbi. Amin diyen kim varsa aminlerimize kat ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımız onlara, bizi izleyenlere, onların da dualarını bizim hakkımıza kabul et ya Rabbi. Güzel dualarını kabul buyur ya Rabbi. Kurbanın olayım. Hastalarımıza şifa, dertlilere deva, borçlulara eda nasip et. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah rızası için El Fatiha.